Dikkat! Bu hikaye sahibinin yardıma ihtiyacı var ve gerçekten de durumu yok. Allah için yardım edebilecek bir hoca varsa benimle iletişime geçsin. Şimdi hikayeme geçelim. İçimde benden başka bir ben yaşıyor. Ailem beni doktora götürdü. Fakat psikolog benim durumuma normal olarak psikolojiktir dedi. Neden bana inanmıyorlar bilmiyorum. İnanmaları için illa havada mı uçmam gerek? Ya da işin işten geçmesi mi? Her şey uyuşturucu yüzünden başladı. Onu içince çok güzel hisler hissedip değişik halüsler görüyordum. Zamanla midem bulanmaya ve tiksinmeye başladım. Hayatın bir anlamı yoktu. İnsanlar bize kötü gözle bakıyordu. Bugün içip kafasını yaşıyorduk fakat yarın olduğunda kendimizde bir değişiklik hissediyorduk. Biri bize baktığı zaman acaba bende ne var, neden bana bakıyorlar diye düşünüp aynanın karşısına geçiyordum. Aslında bende değişen bir şey olmasa da kendimde değişiklik hissedip kendi kendime triplere giriyordum. Uyuşturucuyu bırakmamın zamanı gelmişti. Ben de bırakmak için bir karar verdim ve o günden sonra bir daha hiç içmedim. Uzun bir zaman sonra bir rüya gördüm. Rüyamda ben yaşlarında genç olan bir erkek bir de kız vardı. İkisi de ellerini uzatıp seni özledik, artık yanımıza gelmiyorsun diyordu. İlk zamanlar bunun bir rüya olduğunu düşünüp kafama çok takmadım. Ama üç dört gün boyunca her gözümü kapattığımda aynı rüyayla karşılaşıyordum. En son dayanamayıp onlara soru sordum. Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. Neden rüyalarıma girip beni rahatsız ediyorsunuz dedim. Kız olan, ben senin sevgilinim. Maddeleri içtiğinde seni ben keyiflendiriyordum. Karşılığı beni terk etmek miydi? Dedi ve erkek olan lafa girdi. Ben de sana güç ve enerji veriyordum. Benim karşılığım da mı buydu? Şu haline bir bak. Güçsüzsün, zayıfsın, iticisin. Sen bizsiz bir hiçsin. Ya bize geriye dönersin ya da biz senin dünyana geliriz dedi. Bir anda gözlerimi yatağımda açtım. Bu uyuşturucunun bana bıraktığı psikolojik bir baskı sanırım diyerekten aileme söylemeye karar verdim. Onlar da beni bir psikoloğa götürdü. Birkaç gün bu şekilde devam ettim. Fakat hiçbir faydası yoktu. Aynı rüyalar hala devam ediyordu.
Doktorların vermiş olduğu ilaçlar beni benliğimden çıkarıyordu. Onları kullandığımda ne yürüyecek dermanım oluyordu ne de konuşacak. Mayhoş bir hal alıyordum. Bu yüzden onları kullanmayı da kestim. Birçok kez kendimi rahatlatmayı, bol bol temiz hava çekip arkadaşlarımla kafa dağıtmayı fakat gece yastığa başımı koyduğumda aynı rüyayla yine karşı karşıya geliyordum.
Denedim.
Bu sefer bana söyledikleri şey şuydu. Bizden kurtulamazsın. Biz sana seçenek sunduk. Ama sen bizim seçeneklerimizi hiçe saydın. Şimdi bedelini ödeyeceksin dediler ve o an rüya bitti. Ne demek istediklerini anlamamıştım. Sonra içimde bir kıpırtı hissetmeye başladım. Sanki içim bir yılan yuvasıymış da içimde bir yılan geziniyor gibiydi. Öyle hissetmiştim. Sanki bir şey içimde kendi kendine yer ediniyor gibiydi. Ama bu psikolojik değil, gerçekten hissediyordum. Hatta bunun yüzünden defalarca kusmuştum. İlerleyen zamanlarda kendimde bir tuhaflık hissetmeye başladım. Bedenim hafifti ama o kadar hantallaşmaya, ağır vasıta olmaya başlamıştım ki kendi bedenimi yerden kaldıramıyordum. Uyuzlaşmaya başlamıştım. Birkaç hafta bu şekilde devam etti. İlerleyen zamanlarda kafamın içinde bir kafa, bedenimin içinde de başka bir beden hissetmeye başladım. Hatta o kadar ki alnımı bastırdığımda bir rahatlama geliyor, saçımı çektiğimde bile biraz rahatlıyordum. Elimi kafamın üzerinde gezdirdiğimde, hani bir asit düşünün, elinizi asite soktuğunuzda köpük köpük erir ya, aynı öyle bir şeyin erimesini içimde hissediyordum. İlerleyen zamanlarda bu basınç daha da artmaya başladı. Kendinizi bir odada kapalı olarak düşünün. Cam yok, hava yok, dört duvar içindesiniz. Havasız olursunuz değil mi? İşte ben her günümü o şekilde yaşıyorum. Bir gün yolda giderken karşıma bir adam çıktı. Hayrol delikanlı, durgun görünüyorsun dedi. Oysa ki yaşın daha genç, böyle olmaman gerekiyordu. Ben de samimiyetten, sanki o adamı yıllardır tanıyormuşum gibi evet deyip içimi dökesim geldi. Yaşamış olduğum bu durumu o adama paylaştım. O da bana daha önce bu duruma benzer bir şey yaşamış mıydın diye sordu. Ben de geçmişimi düşünürken birden aklıma o rüya geldi. Evet amca, eskiden madde bağımlısıydım. Onu bırakınca iki varlık tarafından tehdit edildim.
Onların seçeneklerini kabul etmeyip onları görmezden geldim. Adam da bana, seni anlıyorum. Uzun zaman önce benim kardeşim de buna benzer bir şey yaşamıştı. Onu ne yazık ki kaybettik. Önce akli dengesini yitirdi, sonra arkadaşları tarafından deli bu diye linç yedi. En sonunda buna dayanamayıp intihar etti. Keşke sana yardım edebilseydim evlat. Ama sana tek tavsiyem var. Bir hocaya git. Ya Kur'an açtır ya da yardım iste. Allah yardımcın olsun evlat deyip yanımdan ayrıldı. Bu psikolojik bir şey değildi. O rüyamda gördüğüm varlıklar benim içimde yaşıyorlardı. Artık rüyalarıma girmiyor fakat rüyadan daha büyük sorunlar veriyorlardı. Gece yatarken onlarla konuşmayı deneyecektim. Belki konuşursam beni rahat bırakmalarına ikna edebilirdim. Gece olmuştu. Beklediğim an geldi deyip kendi kendime konuşmaya başladım. Benim içimde mi yaşıyorsunuz? Siz cin misiniz? Eğer sizin dediğiniz gibi biz dostsak, dostlar bunu birbirlerine yapmaz. Neden beni rahat bırakmıyorsunuz? İçimden çıkıp bedenimi terk edin. Lütfen, size zarar vermeyeceğim. Sadece gidin gibi kelimeler söylüyordum. Ama hiç cevap veren yoktu. Ne dersem diyeyim nafile. Bunun üzerine iyice sinir olup kafamı duvara vurmaya başladım. Fakat bir sorun vardı. Ben bu kadar agresif bir insan değildim ve sinir olduğumda hiçbir zaman bu şekilde davranmazdım. Bunu bana yaptıran onlardı. Bundan zevk alıyorlardı. Bunu da kendi kendime gülmeye başlayınca anlamıştım. Akli dengem yerindeyken neden duyduğum acıdan zevk alıp buna güleyim ki? Yeter diye bağırmaya başladım. Beni rahat bırakın. Maddeye yeniden başlayacağım. İstediğiniz buysa bunu yapacağım dedim. O an beynimde bir ses yankılandı. Bu ses bir kızla bir erkek sesi karışımıydı. Sen bizi dinlemedin, cezanı da çektin. Bu zamana kadar sen eğlendin, artık sıra bizde diyordu. Ne demeye getiriyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz dedim. O an canım madde çekmeye başladı. Anladığım kadarıyla geriye dönmem istenmişti. Ben de evden çıkıp o gece sabaha kadar madde aradım. Ama polisler her yeri kapatmış, bu yüzden de hiçbir yerde bulamadım. Ümidi kesip sabaha karşı eve geri döndüm. O kadar yorulmuştum ki direkt yatıp uyumak istedim.
Uyuduğumda beni yine o iki varlık karşıladı. Çok neşeli ve cana yakındılar. Bize geri dönme çabanı gördük. Bu bizi mutlu etti. Aradığın şey şurada var. Oraya git ve bizi mutlu et deyip elime bir zarf verdiler. O an rüyadan uyandım. Yine akşam olmuştu. Aklımda hiç bilmediğim bir yeri sanki yıllardır biliyormuşum gibi bir yer vardı. İçimden bir ses oraya gitmemi söylüyordu. Hemen rüyayı aklıma getirip zihnimde canlanan yere gitmeye karar verdim. Gösterilen yere vardığımda iki tane ben yaşlarında genç duruyordu. Bunların da biri kız, biri erkekti. Serseri bir tip oldukları her açıdan belliydi. Erkek olan yanıma sokulup sen kimsin? Burada ne arıyorsun? Aradığın şey malsa bizde çok. Hangisinden istiyorsun? Diye sordu. Ben de istediğim malzemeyi söyleyip onlara parayı uzattım. Erkek olan kıza bir işaret yaptı ve kız malzemeyi alıp geri geldi. Bana verdiğin para çok az. Sökül, cebinde ne var ne yok hepsini çıkar deyip karnıma da bir bıçak dayadılar. Malzemeyi bana bırakıp telefonum ve cebimdeki tüm paramı aldılar. O sinir ve stresle maddeyi yuttuğumda yine halüsler görmeye başlamıştım. O iki varlık yanıma gelmiş bana kahkaha atıyordu. Sizin dünyanızla bizim dünyamız arasında bir kapı var. Bu kapının açılmasına çok az zaman kaldı. Sen ve senin gibiler içmeye devam etmek zorunda. Yoksa aradaki zaman kapısı kapanacak. Sen bize yardım edersen biz de sana yardım ederiz dediler. Bana nasıl yardım edeceklerini sorduğumda o iki gençten öc almak ister misin? Paralarını geri kurtarmak ister misin dediler. Ben de isterim tabii. Ama bununla kalmayıp acı çekmelerini istiyorum. Benim paramı almak neymiş öğrensinler dedim. Kız olan bir gülücük atıp avucunu açtı. İçinde benim paralarım ve telefonum vardı. Al, bunlar sana ait olanlar. Yarın gece seni mal alman için yeni bir yere yönlendireceğiz. Orada onların acı çektiğini göreceksin deyip yanımdan ayrıldılar. Ben de maddenin tesirinin geçmesini bekledim. Acaba bu bir halüsinasyondan mı yoksa gerçekten mi ibaret? Onu anlayacaktım. Nihayet etkisi bitmişti. Onların bana verdiği para ve telefon hala bendeydi. O zaman anlamıştım ki bu beynimin bana bir oyunu değil, gerçeğin ta kendisiydi. Hemen bu yaşadıklarımı birine anlatmak istedim. Ama kime anlatacaktım ki? Aileme bile anlatsam bana inanmıyorlardı. Bu yüzden ben de içime kapanık bir kişiliğe büründüm.
Bu durum beni asosyal bir hale sokmuş, insanlardan uzaklaştırmaya yetmişti bile. Ertesi gün gece olduğunda yine beynimde bir yer canlandı. Bunu bana onlar gösteriyordu. Oraya gitmem gerektiğini anlamıştım. Hemen yola koyuldum. Oraya vardığımda o iki genci gördüm. Onlar da malı oradan alıyormuş. Fakat benim gördüğümde dayak yiyorlardı. Ama öyle bir dövüyorlardı ki yerden kalkacak halleri yoktu. Sonra kızı alıp tenha bir yere götürdüler. Erkek arkadaşı da yerde kanlar içinde ağlıyordu. Onlara kinim vardı ama bu kadarı da fazlaydı. Benim bile içim acımıştı. Ben korktuğum için yanlarına sokulmadım. Sadece uzaktan onları izlemekle yetindim. Sonra da orayı terk ettim. Artık cinlerin söylediklerini yapmak istemiyordum. Bu onları mutlu ediyor, beni ise üzüyordu. Bu illeti üzerimden atmak istiyordum. Hemen telefonuma sarılıp havas ilmiyle uğraşan hoca diye araştırmaya başladım. Fakat aradığım hocalar çok para istiyordu. Yapacakları şey ise Allah'ın dualarını bize okumaktı. Allah duaları bize satın diye göndermedi. Onun edeceği duayı kendim de edebilirdim. Düşünsenize, köpeğin duası kabul olmuş olsaydı gökten kemik yağardı. Onların bana okuyacağı duayı internetten araştırıp kendim de kendime okuyabilirdim. Bunun için para vermek gerekmezdi. Bana para istemeyecek, bu işi Allah rızası için yapacak bir hoca gerekiyordu. Ama maalesef bulamadım. Öyle ki hocalar hep para istiyorlar. Onlara dua parayla okunmaz, sahtekarsınız dediğimde de biz duaya para istemiyoruz. Kullanacağımız malzeme istiyoruz. Değişik bir mürekkep, tütsü ve kuş tüyü kalem olduklarını söyleyip bunların fiyatı çok pahalı diyorlar. Her yolu denedim fakat bir türlü bana yardım edecek bir hoca bulamadım. Ben de onlara alışmaya ve de dost olmaya çalıştım. Hayat bana başka çare bırakmadı. Yine gece olduğunda onlarla konuşmak istedim. Bana rahatsızlık vermemeleri karşılığında onların isteklerini yapacağımı, onlara dost olacağımı söyledim. Onlar da bana sevindiklerini düşündürttüler. Çünkü onlar içimdeler ve benimle yüz yüze değil de zihnimle konuşuyorlar. Kendimi ne kadar kandırsam da onlar bana istemeseler de rahatsızlık veriyorlar. Çünkü bu hayattaki yaşamlarını benim enerjimden çalıyorlar. Benim bedenimdeyken benim enerjimi emip bana da halsizlik ve iştahsızlık veriyorlar. İşte bu yüzden onlardan kurtulmak istiyorum.
Benim hikayem de buraya kadardı. Bana yardım edebilecek biri varsa lütfen Yaşanmış Hikayeler kanalına ulaşsın. Evet arkadaşlar, hikayemiz buraya kadardı. Gerçekten de Allah dostu olup yardım edebilecek birisi varsa sosyal hesabım açıklama kısmında mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Unutmayın ki uyuşturucu gerçekten de cinler aleminin kapılarını açmaktadır. Size musallat olacakları en rahat ve en kolay yer onların alemidir. Siz bu illeti içtiğiniz zaman bizim boyutumuzdan farklı boyutlara gidiyorsunuz. Bedeniniz burada oluyor. Fakat aklınız sürekli boyut değiştiriyor. Eğer cinlerden uzak durmak istiyorsanız lütfen madde kullanmayınız. Kendinize iyi bakın.